Selam, ben Kertenkele Çocuk ve bugün videomuzda Kara Koyun adlı gençler korku oyununu oynuyoruz. Ve gençler video geçmeden önce lütfen alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zili işaretini tıklamayı unutmayın. Ve işte yorumlarda gençler korku oyunu beğenirseniz yorum yapmayı unutmayın. Ve işte videomuza geçelim. Evet gençler, oyunumuz böyle. Yani biraz pikselli bir oyun yani bu kadar kaliteli değil. Şöyle dil sesi de burada gençler görüyorsunuz. Mesela Türkçe, Azerbaycan oyuna çıkış çıkış ya da hiç bilmiyorum yani. Şöyle play quiz yazıyor, evet. İşte buraya bakmayın, sesler size az gelmeyecek. Benim yine bilgisayar ses yüksek, yani bilgisayar sesi yüksek zaten. Bu buna çok şey aldanmayın yani. Neyse oyunumuza başlayalım. Hiç korku oyunu işte oynamadım yani hiç. Sadece şeyde görmüştüm yani. Bir tane videoda gördüm. Biraz o yüzden oynuyorum ve dediğim gibi işte böyle korku oyunu genelde oynamam. O yüzden yani fazla korkabilirim. Flash olabilirim. Kafam karışabilir. Çünkü hani korku oyunu oynayan bilen biri değilim.
Göremedi gözleri, belki de kördüğü geceleri deliye mi döndüm, söndüm, yandım, söndüm, söndüm, yandım, sıra sıra kalbimi yaralama.
Bile. Ah lan şarkı gitti ya. Ben nasıl şarkı gitti?
Ezenler sen ile süsledi düşleri, ben esareti kalbimin terk kefareti yok adalete.
Kıs kıs
Sen sen ölsem, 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 kefaret ölsem, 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 geceleri söndüm, deliye mi söndüm, kendimi gö- Gel yürek olsa bunu affetmez.
kıs kıs. Kıs. Oy bu ne? Kara koyun.
Igor Yaşar bunu affetmez.
Ee, hmm, evet, yani Türk yapımı korku oyunu. Onu da söylemeyi unutmuş olabilirim. Kara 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 kısmından belki bulurlar. Çünkü yaşar sonunu size ben gösteremem şahsen. Ayıp ediyorum ya. Sensör ayıp ediyorum. Ben bir blurlama yönü bulacağım ama ayıp ediyorsun. Öyle, yani öyle yapmaz. O da kişi izliyor. Ka kaç kişi? Bakarız videonun kaç kişi izledi de. Ben geçtim valla. Ara o ne ya? Ne bu elfin lan? Bu, bu nasıl el, el, bu elfin nasıl bir elfin böyle? Ne? Boru mu tutuyor sana? El freni nasıl bir el freni lan? Arkadaşlar.
Vay köy düğününe geldik. O köy düğününe geldik be. Wow. Oh oh oyna oyna. Eh. Ya galat gençler artık şurada ya. Oh. Aa, hadi. Sen ne diyorsunuz ya? Aa. İşte hadi. Hadi. Aa, aa. Ah, e, ah evladım çok geçmiş olsun. Evin hemen hemen burada. Seni oraya götüreyim. Sana biraz yemek yaparım ve dinlenirsin. Ya teyze mi bu? Teyze mi yanlış anlaşılmıyor da. Ama teyze bir hasret düğünde ya, o pilav falan yok mu? Tavuk pilav falan. Oho. Ya boş ver ya. Oh oh. Oh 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 ya vay. Ya teyze kal kalak ya. Aman bir korku şu bize bir şey olmuş. Hangi oyunda böyle ya? Oh gençler oturmaya mı geldik ya? Oh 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 hadi. Ya, ya düğün diye ya. Oğlum hangi korku oyunu düğün görebilirsin ya? Cidden mi yani? Teyze mi takip ediyor? Kalk düğünde ya. Ha sabah kadar sürer yani. Bizim köy düğünleri de aynı. Sabah kadar sürüyor biliyorum da bayağı uzun sürüyor yani. E teyzeciğim, buzdolabında biraz yemek var. Onu ısıtıp yiyebilirsin. Wow. Ben de köy doktoruna haber verip hemen dönerim. Nasıl senin tipine bak. Tipe bak teyze. Ya, ya da lambayı kapatsam ne olacak ki? Vaziyet tek başına Evet, bir şey olmaz. Ya çıkamam değil mi buradan ya? Gezemezsin şöyle. Oo, bu nasıl ayna? Aynaya bak. Ya çok öyle gözükmüyor biz aynada. Bakın aynada gözüküyoruz. Düşünün aynada gözüküyoruz. Bakın biz bu biz buyuz herhalde. Bu, bu ne ya? Oo. Bu bizim köyde bundan daha iyi şey var. Bu da bu köyde yok da bizim köyde. Lanet o. Abi kuzu pizzoluyuz. Kara koyuna karşı çıktı. Vay. Aklımıza. O bir de kalsa of of. Ah ya. Yani ne yapsın? Ha bu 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 en iyi. O niye araştırdım sanki Allah Allah. Bakalım. Bu ne? Ha, bu damacana bu nasıl damacana? Da, damacana. Hadi böyleli. Hay aksi. Biz gençler dolaba saklanmışız. Haydi. Kesin bak bununla alakalı bir olay çıkar. bin dokuz yüz ve What the what? Ya lacivertine ya öf. Ya ışıklar güzel. Düğün devam ediyor. İnşallah eyvah. Ya. Böyle kaçma. Ha, ka kahraman. Ka kameraman. Değil, biraz demek değil. Değil. Ya işte, ayıp oluyor. Sanırım sen bir kim? Değilsin. Yo değilim. Bu sefer gerçek bir şey gördüğümü düşünmüştüm. Neyse sen kapının arkasına geç ve ben konuştuğumda usuca kapıyı kapat. Ben. Ya, biz birlikte gitsek ölür müydük sanki nasıl satayım ya? Sen gerçek ölümü söylüyorsun. Eğer doğru söylüyorsan yerinde olsam bu köyden bir an önce kaçardım. La onu yapıyorduk zaten sanki ben yemin ederim bozuldu ya. Bu arada eğer kim karşılaş, karşılaşırsa gözünü kapat ve içinden üçe kadar say. Döneriz, ne yapacağız? Hadi. Adios amigos. Nasıl ama bana gitme. Nereye oğlum nereye? Ne? Hadi. Ha anla. Herhalde. Niye sayıyorum ben, ne yapalım sikeyim ya? Aa, kendi saysaydı o zaman sanki Allah Allah. Bir bar koyarsınız. Bir bar koyarsınız sayar yani sonuçta.
Kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Kaçıyorum ama bitmiş olsa. Her şey kaya yeşil gözlü kara kuzular bak arasında isimler yani kadar ve falan yeşil gözlü kara kuzular falan değil arasında filmler veya nasıl kapılan insanlar veya filmler olmak. Kısa oyun çektiğimizde anlatılan ülkeler arkadaşlar Y G resmini tasarlanmıştır. Hmm, tamam iyi. Evet gençler, oyunumuz bu kadardı. Oyun direkt gençler çıktı. Yani ana menü falan atmadı. Ben de o yüzden kanalımda bu kendi anlatıyorum. Gençler oyun biraz kısaydı. Biraz zorladı yani bazı kısımları zormuş olsa bile. Yani tatlı küçük bir oyundu. Evet gençler, videoyu izlediyseniz, videoyu be yani videoyu beğendiyseniz kanala beğenmeyi, yani alttan P bayağı oyun kam kaçtı. Yani alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Gençler görüşürüz. Kaçtı?